Sıfırdan, hiçbir şey bilmeden, kimyanın K'sinden haberin olmadan dokuz, on, on bir, on iki yani tüm T Y T, A Y T kimya müfredatını bir hafta, sadece bir haftada bitirmek ve sınava girip yirmide yirmi yapmak ister misin? Ne diyorsun? E evet, herkes ister. Kim istemez ki bunu? Ama böyle bir şey yok. Bu vaatlere kulaklarını tıka. Böyle bir şey olabilir mi? İlkokul çocuğuna bir haftada sayı saymayı öğretemiyorsun. Bir haftada tüm kimyayı sıfırdan nasıl öğreneceksin? Ama kimya öğrenmek mi istiyorsun? Kimyadan yirmide yirmi mi yapmak istiyorsun? Gel, gel ben sana yardımcı olayım. Hemen ne yap biliyor musun? Paraksilen nokta com'a gir. Paraksilen nokta com'da şurada bak P X'e özel diye bir yer var. Giriyorsun, çalışma programları. Beleş, herkese açık. Şurada T Y T A Y T programı var. T Y T A Y T programının Excel'ini indir. Dosyanda aç, düzenlemeyi etkinleştir de ve sarı ile işaretli yerleri değiştir. Burada programa başlayacağın tarih dokuz Şubat. T Y T kitabın, T Y T kitabın. İndin aşağıya, A Y T kitabın, A Y T kitabın, T Y T tekrar kitabın yazdın. Program sana her gün ne çözeceğini yazıyor. Her gün ne çözeceğini yazıyor ve dokuz Şubat'ta başlarsan dokuz Mayıs'ta tüm konular bitiyor. Nasıl? Halen vaktin var. Gel YouTube Paraksilen nokta com'dan, YouTube'dan ve Paraksilen nokta com'dan, YouTube'dan videoları izle. Oradan programı indir. Bu videolar ve program eşliğinde kimyayı dokuz Şubat'tan dokuz Mayıs'a, on Şubat'tan on Mayıs'a, yirmi sekiz Şubat'tan yirmi sekiz Mayıs'a kadar bitir ve kimyayı yirmide yirmi yap. Kanala gel. Ben sana destek vereceğim. Sen benim dediğimi yaparsan eksiksiz olarak yapacaksın. Bir hafta sürmeyecek. Daha uzun sürecek ama kimyayı yirmide yirmi yapacaksın. Sen var mısın? Ben buradayım. Görüşmek üzere.